Türkiye-İtalya. Dünya Kupası elemelerinde Mithatpaşa'da önemli bir revanş mücadelesi. Napoli'de sıfır sıfır berabere kalan milli takımımız kendi sahasında İtalya'ya karşı galibiyet arıyor. Maçı Cezayir Futbol Federasyonu'nun Ossi Halifi Bengizel yönetiyor. Şimdi İtalyanları seyrediyoruz. İtalyan takımı şu kadroyla: Zoff, Spinozzi, Morini, Burnish, Facchetti, Furino, Mazzola, Capello, Causio, Anastasi, Riva ve şimdi de sıra bizimkilerde. Türk milli takımı Sabri, geri dörtlüde Mehmet Özer, Muzaffer Zekeriya, orta üçlüde Fuat Ziya Bülent ve ileri üçlüde Metin Cemil Mehmet. Mehmet'in bir pasını seyrettik, ileriye doğru gitti. Fuat kaptı topu, çekti Mazzola, ünlü Mazzola. Hemen yanındaki Riva'ya verdi. Riva dünya futbolunun en ünlü yıldızları arasında. Kaptan Ziya'da çekti geriye Fuat. Bulunduğu yerde döndü, bakınıyor ileriye doğru, başını kaldırdı. Derinlemesine sağa doğru bir pas yaptı. Cemil Morini, Morini kaldırdı elini, top dışarıya çıktı. Kaptan Facchetti, bu da son derece önemli. Inter'li otuz bir yaşında altmış beş milli oldu Facchetti. Ve Furino, Furino Riva paslaşmasını Anastasi, Causio ve tekrar Riva'ya gelirken son anda Sabri önledi ve Riva'nın ayağından top out'u boyladı. Sol taraftan bu defa atak sırası takımımızda. Top Mehmet'te. Üstüne üstüne gitti Morini'nin. Sağa doğru öldü top ve Capello'da. Capello'da son derece önemli bir eleman. yirmi yedi yaşında ve sekiz defa milli olmuş durumda. Furino'yu seyrettik şimdi. Furino'dan top Mazzola'ya geldi. Mazzola'nın ünü dünyaca belirli. Mazzola, baba Mazzola'dan bu yana tekrar takımda oynuyor. Kendi babası Torino uçak kazasında ölmüştü. Sol taraftan bir atak seyrediyoruz şimdi. Furino, İtalyanların en çalışkan elemanı. Ceza sahasında verkaça girdiler. Anastasi'den önce davrandı Mehmet ve atışını yaptı. Durum henüz sıfır sıfır. İlk otuz dakikaya giriyoruz. Ziya'da top. Ziya'dan Metin'e. Metin verkaça girdi. Bir bacak arası çekti. Bırakmıyor İtalyanlar. Fakat Metin tekrar alıyor. Soldan güzel dalıyor Metin. Üstüne üstüne gidiyor Mazzola'nın. Faul, faul. Hakem faul diyor. Mazzola kabul ediyor. Elini kaldırıyor ve faul atışını kullandı Mehmet. Mehmet ceza sahasına doğru gönderdi. Hafif bir şut bu. Şut mu pas mı belli değil. Ve top şu anda yine Ziya'da. Ziya ilerideki arkadaşını gördü Mehmet'i. Facchetti. Bırakmadı Mehmet'i. Facchetti'nin uzun bir taç atışını seyrettik. Orta çizginin biraz gerisinde top bizimkilerden Bülent kaptı. Bülent ilerideki Fuat'ı gördü. Fuat yavaşlatıyor oyunu. Derinlemesine bir pas doğru Mehmet'te. Mehmet kaydı kaydı kaydı. Ortasını yapmak üzere yaptı. Sol taraftan Metin dalıyor. Metin daldı, Spinozzi'nin önünde aldı topu. Metin ortasını yapmak üzere bir bacak arası. Soldan bir atak daha. Güzel hareket. Fakat bu arada bir faul. Faul atışını Mehmet kullandı. Kaleci Zoff. Ünlü Zoff otuz bir yaşında ve yirmi dört defa milli Juventuslu. Capello'da. Capello topu sağa doğru verdi. Mazzola'nın sert şutu. Uzandı Sabri. Anastasi gol. Umulmadık anda. Umulmadık anda otuz beşinci dakikada şanssız bir gol yedik. Anastasi'nin Mazzola'nın işaretiyle gelen topunu Sabri önleyemezdi. Zira top direğin içine vurmuş ve içeriye girmişti. Böylece kendi sahamızda bir sıfır mağlup durumda oynuyoruz. İtalyanlar dahi şaşırdılar bu ummadıkları anda attıkları gole. Ve tabii ki en çok şaşıranların başında Türk milli takımı ve aynı zamanda seyircilerimiz geldi. Top şimdi Riva'da, ünlü Riva. Anastasi ile Verkaç'a girdi. Biraz önce golü atmıştı dokuz numaralı.
Ve bu da Causio, sağ açıkları Causio. Yaptı ortasını ceza sahasında Riva. Riva'yı bırakmıyor Muzaffer. Bırakmıyor. Bir kafa, bakalım bir kafa daha olacak mı? İkinci kafayla top sağ bek Mehmet'ten Fuat'a kadar uzandı ve böylece ilk yarı sona erdi. Capello, hakem Ossi'ye verdi topu. Şimdi ikinci yarı biraz sonra başlayacak. otuz beşinci dakikada Sabri'nin Anastasi'den yediği şanssız bir gol ilk yarıda bir sıfır mağlup durumda oynamamızı tecelli ettirmişti. Şimdi top Capello'da. Capello çekti ve sağ beki Spinozi'ye verdi. İkinci yarı başladı. Takımımız bir sıfır mağlup durumda, sağ açıkları Causio. Altıncı defa milli oluyor o da bu maçta. Bu arada Anastasi golün kahramanı. Muzaffer bırakmadı. Anastasi'den tabii çekindiler. Golcü bir eleman. Bu arada Muzaffer'in ayağından kayan top dışarıya çıktı, taç. Taç atışından geldi. Causio. Causio sol tarafta arkadaşını gördü Riva'ya. Kalktı yere fakat Muzaffer bırakmadı. Muzaffer bırakmadı. Arkan Fuat kaptı. Taç çizgisinin biraz içerisinde topu götürüyor. Yavaş yavaş bastı, bir çalım, bir çalım daha. Güzel hareketler Fuat'tan. Üç İtalyan'ı adeta yatırdı. Ziya'dan sağ bek Mehmet'e geldi. Mehmet Ankara güçlü. Kayıyor sağ taraftan. Takımımız bir sıfır mağlup durumda Cemil'de. Cemil hemen arkasındaki Metin'i gördüm. Metin Mehmet. Mehmet bakalım nereye verecek. Yavaşlattı. Bakınıyor ileriye doğru. Dibine vurdu. Falsolu bir şut. Ceza sahasına kadar geldi. Kafayla çıkardı Faketti. Takım kaptanları bu arada Capello. Capello takımın adeta Massola'dan sonraki bir diğer beyni. Diyeceksiniz ki İtalyan takımında o kadar fazla beyin var ki adeta kocaman bir beyin salatası. Zira hepsi futbolu o kadar güzel oynuyorlar ki ve hepsi de istedikleri anda istedikleri hareketi yapıyorlar. Ve şimdi Cemil'de top. Cemil taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisinde. Morini adım adım takip ediyor. Bakın beş numaralı Morini. Cemil'le hiç nefes aldırmadı bu futbolcu maç boyunca. Üstüne üstüne gidiyor Cemil, çekiyor topu Furino. Furino'nun yanında, Furino'nun yanında Ziya. Attı topu ileriye doğru rahatça Bülent. Bülent bizim takımın en başarılı elemanlarından. Şimdi de Fuat'a top. Fuat topu sola doğru verdi. Arkada Faketti. Faketti ve Osman. Osman oyuna girdi. Osman oyuna girdi ve tam çizgi üzerinde bir mücadele cereyan ediyor. Mehmet'in yerine Osman takıma girmişti. Onu da böylece belirtelim. Furino. Furino doksan dakika boyunca yılmadan, bitmeden ve tükenmeden çalıştı. Son derece çalışkan olan bu futbolcu da tahminime göre eğer okulda olsa herhalde herhalde en büyük başarıyı alırdı ve iftihar listesine geçerdi. Taç çizgisinin dışına kadar çıktı top ve Cemil'de. Cemil'in karşısında Morini. Morini aynı şekilde ezberledi artık Cemil'i. Bülent geriye doğru çekti. Orta yuvarlaktaki Muzaffer'e verdi. Muzaffer orta çizgiyi geçti. Hemen yanındaki arkadaşını gördü. Zekeriya, bakalım Zekeriya ne yapacak? Zekeriya sola doğru çapraz bir pas verdi. Metin'den önce Spinozi kesti. Hakem faulü gördü. Faul atışını bizimkiler kullanacaklar. Türk milli takımından Fuat ileriye doğru uzattı topu fakat dışarıya çıktı. Cemil Morini. Morini adım adım takip ediyor ve bu arada müsabaka sona eriyor. Massola Bülent'i tebrik etti. Hakem içeriye doğru gidiyor ve netice Türkiye sıfır, İtalya bir.